Keşke bu acıyı yaşayan tüm ailelerin acısı dinebilse.
Ordu'da İbrahim ve Ezgi Bayraktar çiftinin S M A tanısı konulan çocukları Demir Ali sağlığına kavuşacağı günü bekliyor. Demir Ali on sekiz aylık olmasına rağmen yaşıtlarının yapabildiği hiçbir şeyi yapamıyor. Sağlığına kavuşabilmesi için en geç iki yaşına kadar Amerika'da tedavi olması gereken Demir Ali için iki milyon yüz bin avro gerekiyor. Anne Ezgi Bayraktar'ın en büyük hayali çocuğunun yaşıtları gibi okuluna, parka gidebildiği günleri görebilmek.
Keşke bu acıyı yaşayan tüm ailelerin acısı dinebilse. Ve biz de yani çocuklarımızın bir gün okula gittiğini, parka gittiğini, <laughs> bir topun peşinden koştuğunu düşlemeye korkmasak diyor diye düşünüyorum. Ama halihazırda vaktimiz çok dar. Ee, iki yaşına kadar bu tedavinin alınması gerekiyor ve iki yaşına kadar alınamazsa çok fazla bir etkisi yok. Yani klinik çalışmalarda şimdiki bilimsel verilerle konuşuyoruz. O da bizim öğrenebildiğimiz kadarıyla bu şekilde.
Ailenin iki milyon yüz bin avroyu bulabilmesi için başlatılan yardım kampanyası ise devam ediyor. Bayraktar çiftinin açtıkları B O P for Demir Ali Instagram hesabına destek mesajları geliyor. Ancak gerekli olan rakamın toplanabilmesi için zaman daralıyor. Ailenin birkaç ay içinde bu parayı toplayıp Demir Ali'nin tedavisine başlaması gerekiyor.